Elektrikli otomobiller ile tarihin en büyük dönüşümlerinden birini yaşıyoruz. Bu dönüşüm sürecinde biz Doğuş Otomotiv olarak e-mobiliteye yatırım yapıyoruz. Porsche bu dönüşüm sürecinde elektrikli otomobillerin içten yanmalı otomobillere satış adetini geçtiği bu strateji içerisinde en büyük yatırım yapan markalardan bir tanesi. Bu çalışmalarımız ile Porsche merkezlerimizde sürdürülebilirlik çalışmalarına ve yeşil enerjiye ağırlık veriyoruz. Elektrikli otomobilde ilkleri yapan Porsche markası olarak Taycan modelinin gelişiyle birlikte Türkiye'nin ilk batarya onarım merkezini ve 320 kW kapasiteli Türkiye'nin en hızlı şarj istasyonunu Doğuş Otokartal'a kurduk. Tüm bu yatırımlarla ülke çapında kurulan 117 adet şarj istasyonuyla Türkiye'nin en çok şarj istasyonuna sahip markası olduk. Bildiğiniz üzere batarya elektrikli otomobillerin en değerli parçası ve Doğuş Oto Kartal'a kurduğumuz batarya onarım merkezinde Taycan ve hibrit modellerimizin batarya onarım işlemlerini gerçekleştiriyoruz. Aynı zamanda eski modüllerin ikinci yaşam dediğimiz ev ve iş yeri depolama aracı olarak kullanılması ve sonrasında da bu bataryaların geri dönüşüm işlemlerinin yapılması ile sürdürülebilirlik için çok önemli olduğunu düşündüğümüz üreticinin verdiği standartlarda sürdürülebilirlik çalışmalarını sağlıyoruz. Örnek verecek olursak, batarya onarım işlemi için gelen bir Taycan'ın öncelikli olarak bataryası araçtan ayrılıyor ve tesis içerisindeki batarya onarım merkezine getiriliyor. Bu işlem özel eğitim almış ve özel kıyafetlere sahip ekip tarafından gerçekleştiriliyor. Batarya koruma kapağı açıldıktan sonra değişmesi gereken modülle ilgili ölçümler yapılıyor ve bataryanın içerisindeki eski model alınarak yerine yenisi yerleştiriliyor. E-mobilitede Porsche markamız ile 2022 yılında yine öncü olmaya devam edeceğiz. Bu yatırım odağımız yine elektrikli otomobillere yönelik olacak. Bu yıl içerisinde Porsche merkezlerindeki hızlı şarj istasyonlarının adetlerinin arttırmasını planlıyoruz. Ve Türkiye'de kurulu şarj istasyonu sayısının 200 adete çıkarma hedeflerimiz arasında yer alıyor. Ve son olarak 3 Porsche merkezine daha batarya onarım merkezi kurarak bu yıl içerisinde Porsche Central Eastern Europe bölgesindeki en çok batarya onarım merkezine sahip ülke olmak için çalışmalarımızı yürütüyor olacağız.